Kardeşlerim merhaba, herkese selamlar, saygılar. Kur'an'da dua. yirmi beşinci surenin yetmiş yedinci ayeti, eğer duanız olmasa ne değeriniz vardır der. Yani bir insanın Allah katında değerini belirleyen en önemli şeylerden bir tanesi dua. Neden peki dua bu kadar önemli? Çünkü dua yaratıcıyla kulunun arasındaki güçlü bağlantıyı sağ-, sağlam-, sağlayan bir şey. Yani ne kadar sıklıkla dua ederseniz, ne kadar doğru dualar yaparsanız Allah'la aranızdaki ilişki o kadar güçleniyor. İnşallah bundan örnekler vererek konuya geçeceğim. Ama konuya geçmeden önce, e, bir reklamları alayım izninizle. Kitaplarımı ücretsiz olarak internet sitemden download edebilirsiniz. Bana çokça sorulan sorular oluyor. Bu soruların birçoğu aslında kitaplarımda işlediğim konular. Dolayısıyla kitaplarımı ücretsiz olarak indirip, e, okuyabilirsiniz. Özellikle şefaat konusunda çok fazla soru soruluyor. Bana sormanıza gerek yok. Direkt kitabı buradan ücretsiz bir şekilde alıp okuyabilirsiniz. İstediğinizde de ücretsiz kitabın P D F'ini yollayabilirsiniz. Bana yine sormanıza gerek yok. Şimdi yirmi beşinci surenin yetmiş yedinci ayeti de ki duanız olmasa Rabbimin yanında değeriniz yoktur. Gördüğünüz gibi duanız varsa Rabbimin katında değeriniz var. Dolayısıyla yapacağımız doğru dua Rabbimizin katında değerimizi arttırıyor. Yani ne kadar çok, ne kadar doğru dua yaparsanız Rabbimin katında o kadar değeriniz artıyor. Bu neden böyle? Az önce giriş kısmında söylemeye çalışmıştım. Dua kuluyla efendisi arasında, yani kuluyla Allah arasındaki ilişkiyi güçlendirmeye yarayan bir şey. Ne kadar çok dua ederseniz zihninize o kadar Allah girmiş oluyor. Tabi burada bir efendi, e, ne bileyim kul ilişkisini sağlamak için yalvarmak onun üstünlüğüyle alakalı bir zihninizde bir şey oturtturmayı sağlıyor. Yani ne kadar çok yalvarırsanız, yalvarmayı, yalvarmayı ne kadar çok doğru anlarsanız bu defa yaratıcınızla ilişkiniz o anlamda da doğru oturmaya başlıyor. Çünkü siz yalvardığınız varlığı daha yüksekte görürsünüz. Zihninizde daha yukarı bir yere oturtursunuz. Dolayısıyla yalvardığınız varlık sizin üstünüzde bir konumda yer alır. İnsanların birçoğu Tanrı'ya inanır. Tanrı'yı çok büyük bir varlık olarak kabul eder ama zihninde böyle değildir. Bunu toplumda çok kolay görebilirsiniz. Mesela kutsadıkları isimlerin, e, mesela örnek olarak diyelim Abdülkadir Geylani. Adam bu sözü söylerken içinde bir şey hisseder. Ama Allah kelimesi onun için böyle bir şey değildir. Veya kutsadıkları herhangi bir evliya veya peygamberin bizzat kendisi. Peygamberin ismini söyleyin hemen selavat çekerler, ellerini kalplerine götürürler. Ezan okunurken Allah'ın ismine karşı göstermedikleri saygıyı, sevgiyi peygamberin ismine karşı gösterirler.
Bu o kişinin zihninde olan o ismin karşılığıdır. Dolayısıyla Allah'ın ismini zihnimizde güçlü bir yere oturtmak istiyorsak bunun en önemli yollarından bir tanesi dua. Yani dua ederken Allah'a karşı bir yakarış olmalıdır. Dua kelimesinin Türkçe karşılığı yakarış ve yalvarmadır. Dolayısıyla nasıl ki Türkçedeki yalvarma kelimesinde güçlü bir içten geliş, duyumsama söz konusuyla yakarışta da öyledir. Bir çağırış, bir hani bir sesleniş, içten gelen bir duyumsama olmalıdır. Dolayısıyla bunu yaptığınızda yaratıcınızla da ilişkinin güçlendiğini göreceksiniz ve buna tanık olacaksınız. Yani dua yaparken ne yapmalıymışız? Duyumsamalıymışız. Ee, ve bundan bence en az bu kadar önemli bir şey daha var. Yaptığınız duaya mutlaka inanın. Yani laf ola diye dua etmeyin. Ettiğiniz duaya mutlaka inanın. Allah çünkü kullarını görür ve işitir. Az sonra göreceğiz. Ve Zekeriya da hani efendisine seslenmişti. Efendim beni tek başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Bakın Zekeriya peygamber e, selam olsun ona bir dua ediyor. Allah hemen cevap veriyor. Ona cevap verdik ve eşinin durumunu düzelterek Yahya'yı ona bahşettik. Şüphesiz onlar iyiliklerle koşuştururlardı ve bize umarak ve korkarak yakarırlardı. Ve bize derin saygı duyarlardı. Gördüğünüz gibi kırm- siyah yaptığım yerleri bir tanım veriyor. Tanım ne? Zekeriya peygamberin dünyadaki yaşantısından izler. Nedir bunlar? İyilikte koşuştururlar. Siz iyilikte koşuşturuyor musunuz? Bu önemli. Bize umarak ve korkarak yalvarırlardı. Umarak ve korkarak. Sizin duanızda bu var mı? Yani ne yapıyorsunuz? Öyle içinizden, ağzınızdan gelen sözleri tekerleme gibi mi tekrarlıyorsunuz? Yoksa yaptığınız her cümlenin farkında mısınız? Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi korkarak yakarırlardı. Umutla ve korkarak. Ve bize derin saygı duyarlardı. Allah'a derin saygı duyuyor musunuz? Bu çok önemli. Allah'la ilişkiniz, ilişkiniz nasıl? Bakın duanın kabul edilmesiyle de alakalı bunlar ipuçlarıdır. Yani bir insanın Allah'la olan ilişkisi de önemlidir. Dikkat edelim. Şimdi yirmi ikinci surenin on beşinci ayeti bence Hac suresi çok önemli bir ayet yine. Kim Allah'ın kendisine dünya ve ahirette asla yardım etmeyeceğini zannediyorsa, sıkıntısına sebep olan şeyle göğe, Allah'a yönelerek yardım istesin. Sonra ilişkisini kessin. Ardından bu planı onun canını sıkan şeyi giderecek mi bir baksın. Burada Allah açıkçası tabir yerindeyse açık çek veriyor size. Eğer sıkıntınız varsa Allah'a yönelin ve umut bağladığınız her şeyden umudunuzu kesin. Sadece Allah. Ona umut bağlayın. Bakın bakalım bu sizin şeyinizi giderecek mi? Yani sıkıntınızı ortadan kaldıracak mı?
Az önce söylemiştim. Neydi? Kesinlikle kesinlikle yaptığınız duaya inanmalısınız. İnanmazsanız olmaz. Çünkü birçok insan yaptığı duada bu dua belli bir süre içinde kabul edildiğinde Allah'ın bu duayı kabul ettiğinin farkında bile olmuyor. Bunu kendisinin yaptığını zannediyor. Allah bakın yaptığınız duayı hemen neticelendirmeyebilir, sürece yayabilir. O yüzden bir gün yaptığınız dua kabul olduğunda eğer onu hatırlamıyorsanız bu da büyük bir problemdir. Bunu az sonra işleyeceğim. Birçok insan yaptığı duayı unutur. Evet. Allah'ın dışında kimse size, bize yardım edemez. Allah'ı bırakıp Allah'ın dışında, Allah'ın yanında, bu dun kelimesini her yön olarak anlayabilirsiniz. Allah'ın dışında, yanında, Allah'ın berisinde, Allah'ın altında hepsi olur. Allah'ı bırakıp diriliş günün, gününe kadar kendilerine cevap veremeyen ve hatta onların dualarından bile habersiz olanları çağıranlardan daha sapık kim olabilir? Dua edenden daha sapık olan kim olabilir? Çağıran dua demek kelimesi orijinalde duadır. Şimdi gördüğünüz gibi Allah'ın dışında kime dua ederseniz edin. Gidip peygamberin kabrinin başında el açıyorlar. Bu şirktir. Herhangi bir insandan bir şey istenmez. Medet umulmaz. Herhangi bir insanı aracı yapılmaz. Direkt olarak Allah kuluna şah damarından yakındır. En önemli yanlışlardan bir tanesi Müslüman toplumlarında bu maalesef. Allah'ın dışındaki kişilerden dua edip medet bekliyorlar ve bu Kur'an'da şirktir. Lütfen hemen önyargılı davranmayın. Bu konuyu lütfen kendiniz inceleyin arkadaşlar ve düşünün üzerinde. De ki onun dışında iddia ettiklerinizi çağırın. Bakalım ondan, onlar sizden ne sıkıntıyı kaldırabilirler ne de önleyebilirler. Onların çağırdıkları kişiler bile Rablerine yaklaşmak için yol ararlar. Onun rahmetini umar, cezasından korkarlar. Rabbinin cezası sakınılacak bir şeydir. Gördüğünüz gibi hemen elli yedinci ayet ne diyor? Onun çağırdık, onların çağırdıkları kişiler bile Rablerinin rızasını aramak için vesile ararlar. Yani eğer duanızda aracı yapacağınız bir peygamber, bir evliya, her kim olursa olsun, onların kendileri de Allah'a yaklaşmak için dua ediyorlar, vesile arıyorlar. Yani Allah'a yaklaşmaya çalışan insanlar onlar. Dolayısıyla onlara aracı kılmak oldukça saçmadır ve Kur'an'ın ayetleriyle çelişir ve şirktir. Şimdi kullarım bana, beni sana soracak olurlarsa bilsinler ki ben yakınım. Allah bize yakın. Nereden? Hablum verid. Şah damarından yakın. Beni çağırdığı vakit çağıranın çağrısına karşılık veririm. Doğru yolu bulmaları için onlar da bana karşılık vermeli ve bana inanmalı. Allah'a dua ettiğiniz ve yakardığınız zaman Allah size yakın. Bakın doğru dua etmek ve yaptığınız duaya inanmak. Bu çok önemli.
Şimdi on yedinci surenin yüz onuncu ayeti. Bu da çok önemli. De ki ister Allah diye çağırın, yalvarın. İster Rahman diye çağırın, yalvarın. Hangisiyle çağırırsanız, dua ederseniz edin, tüm isimler O'nundur. Şimdi gördüğünüz gibi dualarımızda Allah'a isimlerini, isimleriyle Allah'ım sen cömertsin, Allah'ım sen duaları kabul edensin, Allah'ım sen yönelişleri kabul, cevap verensin, Allah'ım sen yalvarış yakarışları duyansın gibi ifadelerle Allah'a dua edebiliriz. Allah'ın isimleriyle. Allah'ım sen merhametlisin, merhamet edenlerin en merhametlisisin. Allah'ın sıfatlarıyla ona yönelmeliyiz. Bakın ne diyor? İster Allah diye çağırın, ister Rahman, Rahman diye çağırın. Tüm güzel isimler O'nundur. Yani dua ederken Allah'ın isimlerini kullanabiliriz. Allah'ın isimleriyle ona yakarın. Az önce verdiğim örnekler gibi. İsimlerini öğrenin manalarıyla. İster Arapça ister Türkçe fark etmez. En güzel isimler Allah'ındır. Öyleyse onu onlarla çağırın, dua edin. Onun isimlerini tarif edenleri bırakın, yaptıklarının cezasını çekeceklerdir. Gördüğünüz gibi en güzel isimler Allah'ındır. Öyleyse onu onlarla çağırın. Onu onlarla, yani o isimlerle çağırın. Allah'ın isimleriyle ona dua edin. Allah'ın isimleriyle ona yönelin. İnanın bu dediklerimi, az önceki verdiğim örnekleri yaparsanız duanızdan lezzet almaya başlayacaksınız. Dua etmek hoşunuza gitmeye başlayacak. Çünkü dua ederken şuur da çok önemli. Dilinizle zihniniz uyum içinde olmalı. Dilinizle söylediğinizi zihninizle, yani bedeninizde hissetmelisiniz. Allah'ım sen merhamet edenlerin en merhametlisin dediğinizde bunu hissetmelisiniz. İsterseniz gözünüzü kapatın, ister açın. Ama söylediğinizi içinizde hissedin. Çok şey söylemeyin ama söylediğinizi muhakkak ve muhakkak hissedin. Evet, gerçek dua ona yöneltilendir. Onun dışında çağırdıkları dualara hiçbir şekilde karşılık veremezler. Bu örnekleri daha önce verdim arkadaşlar. Dua da sadece Allah'ın olmalı. Hiçbir aracıya gerek yok. Hiçbir kimsenin isimlerini anmaya gerek yok. İbadetler de özellikle namazda dahil olmak üzere hiçbir kimsenin ismini katmamıza gerek yok. Ee, Allah diyor ki beni anmak için namaz kılın. Dolayısıyla hem duada hem namazlarımızda sadece Allah'ı anmalı ve sadece Allah'a yönelmeliyiz. Evet, buradakileri gördüğünüz gibi yine e, bu şirktir. Ölülere yalvarılamaz. Birçok günümüzde din adamları ölülerden medet umulabilir. Birçok örnek. Doktora gitmiyor musun sen diyor adam. Dolayısıyla doktoru nasıl aracı kılıyorsan öyle bir evliya da, evliyayı da aracı kılabilirsin. Peygamberi de aracı, aracı kılabilirsin. Örnek aynı değil. E, bir benzetmede hata, büyük bir hata yapılıyor.
Din ayrı bir şey, insanların sosyal hayatında yaşadığı konulardaki danıştığı ve şey yaptıkları şey ayrı bir şey. Doktor size yardımcı olabilir ama Allah sizin zaten şah damarınızdan yakın. Dolayısıyla herhangi bir kimseyi aracı yapmanıza gerek yok. Ama bu ara mesafe olsaydı örnek doğru olabilirdi ama mesafe yok. Allah bizim yanımızda. Şimdi burada da sürekli Allah'ı anmakla alakalı ifadeler var. Lütfen siz bunları okuyun, düşünün. Ben sadece bir iki örnek vereceğim. Sözlerine karşı dayanıklı ol. Güneşin doğutum, doğumundan ve batımından önce Rabbini yücelterek an. Gün, geceleyin ve gündüzün her iki ucunda da an ki mutlu olabilesin. Gördüğünüz gibi Allah'ı anmak mutluluğa da bağlanıyor. Allah'ı anmak, Allah'a yönelmek, Allah'ın e, doğru bir şekilde yönelmek aynı zamanda mutluluğun anahtarı diyebiliriz. Öyleyse sabret. Allah'ın sözü gerçektir. Günahların içinde bağışlanma iste ve sabah akşam, akşam sabah överek yücelt Rabbini. Dolayısıyla Allah'ı överek yüceltmeliyiz. Neden? Çünkü Allah'ı överek yücelttiğimizde zihnimizdeki Allah'ın değeri artıyor arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Allah'ı ne kadar övüp yüceltirseniz o kadar zihninizde değer ve yer işgal eder. Dolayısıyla Kur'an'da Rabbini öv demenin bir hikmeti de budur. İnsan Allah'a aslında gereği gibi değer vermiyor. Gereği gibi takdir etmiyor. Bunun nedeni zihninde gereği gibi yer kaplamadığı için. Para yer kaplıyor. Eşi, çoluk çocuğu, işi, birçok şey yer kaplıyor. Toprağı, ne bileyim lideri, herkes. Ama Allah'ın kapladığı yer oldukça sınırlı. Dolayısıyla Allah'ın kapladığı alanı zihnimizde sürekli bir şekilde büyütmeliyiz. Allah bizim için en değerli varlıktır. Ve dua bunun en önemli yollarından biridir. Az sonra bazı örnekler vereceğim arkadaşlar. Onlar sabredenlerdir, doğru sözlülerdir, gönülden teslim olanlardır, insanlara yardım edenler ve seherlerde bağışlanma dileyenlerdir. Yataklarından kalkıp Rablerine saygıyla ve umutla yakarırlar. Gördüğünüz gibi kendilerine verdiğimiz nimetlerden de verirler. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sürekli bir şekilde tanımlar yapılıyor. Şöyle yaparlar, gece kalkarlar, verdiğimiz rızıklardan verirler. Tanımlar yapıyorlar. Eğer duayı düzgün yapamıyorsanız, çünkü hayatınızda bunların da az olmasından kaynaklanabilir. İnsanları görüp gözetiyor musunuz? İnsanlara yardım ediyor musunuz? İnsanları bilgilendiriyor musunuz? İnsanların yanlışlarını gösteriyor musunuz? İşinizde dürüst müsünüz? Yardımsever misiniz? Anneniz babanıza karşı iyi mi davranıyorsunuz? Komşunuz vesaire. Örnekleri siz zihninizde çoğaltın arkadaşlar. Bunların hepsi aslında hayatımızdaki o doğru duayı ve doğru namazı kılmak için ilişkilidir. Hepsi bir puzzle gibidir. Dolayısıyla yaptığımız doğru dua, doğru yaşantı, doğru ibadet bizim Allah'la olan ilişkimizi sürekli güçlendirecektir. Buradaki verdiğim slayttaki şeyi lütfen durdurun ve ayetleri sindire sindire okumaya çalışın. Hissedin. Geceliğin kalkıp hiç dua ettiniz mi? Örneğin geceliğin ikide kalkın, elinizi açın ve içten bir şekilde Allah'a yönelin. Bunu yapın, mutlaka deneyin.
Ve gerçekten onu hissetmeye çalışın. Size faydası olduğunu göreceksiniz. İçiniz bir hoş olacak. Hissedeceksiniz yani. Mutlu olacaksınız. Lütfen bunu deneyin. Gecenin yalnızlığında Rablerine secde edip düşünceye dalarlar. Gördüğünüz gibi Efendimizin cezasından da korkmalıyız arkadaşlar, çekinmeliyiz. Örnek dualar. Gördüğünüz gibi kullanımından bir grup. Rabbimiz inandık, bizi bağışla, bizi merhamet et. Sen merhamet edenlerin en merhametlisin. Gördüğünüz gibi Allah'ın sıfatlarını kullanarak Allah'a merhamet diliyor kişi. Rabbimiz bizi doğruya ulaştıktan sonra kalplerimizin eğrilmesine izin verme. Üzerimize rahmetini yağdır, kuşkusuz sen bağışta bulunansın. Ben namazlarımda çok okuduğum bir duadır bu. Ali İmran Suresi sekizinci ayet. Bu türden ayetleri namazlarınızda okuyabilirsiniz. Rabbimizle başlayan çok güzel dualar var. Bunları namazlarınızda okuyun. Ve anlamını mutlaka ve mutlaka bilin arkadaşlar. Onlar ki Rabbimiz eşlerimizi, çocuklarımızı bizim için mutluluk kaynağı yap. Bizi önde giden erdemlilerden kıl. Gördüğünüz gibi bu örnekleri düşünün. Bana para ver, bana mal mülk ver, bana şan şöhret ver diye bir dua ben görmüyorum. Çocuklarımı salihlerden kıl. Beni inananlar için önder kıl. Bana yardım et, ayaklarımı sağlam tut. Ayaklarımı kaydırma. Hidayet verdikten sonra ayaklarımı kaydırma, değil mi? Bakın ne kadar önemsenecek şeyler arkadaşlar. Neyi önemsemeliyiz? İşte onlar için dua etmeliyiz. Rabbim bana iman ver. Katından güçlü bir iman ver. Seni çokça sevmemi bana nasip et. Sana çokça saygı göstermemi bana nasip et. Gördüğünüz gibi Allah katında sizin değerinizi arttıracak şekilde dualar yapabilirsiniz. Aynı zamanda ihtiyaçlarınızı da tabii isteyebilirsiniz. Ama bence ihtiyaç listesi yaparken öncelikle Allah'ın sevgisi ve ona saygımız. Bu önemli. Yani diğerleri daha alt sıraya düşmeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeytandan sığınmak da Kur'an'da öneriliyor sürekli bir şekilde. Ee, şeytandan Allah'a sığınmalıyız. Çünkü şeytanlar sürekli bize ihva denen kışkırtma, zihnimize bir takım, hani günümüz jargonuyla pop-up, yani sürekli bir şekilde zihnimize bazı şeyler getirebilirler. Allah'a sığınarak bu zihnimize gelen şeylerden kurtulabiliriz. İnsan iyi bir şey dua ettiği için kötü bir şey aslında dua edebilir. Bu da çok önemli çünkü birçok insan dua eder. Örneğin birisi kalkıyor diyor ki biriyle evlenmek için dua edebilir. Belki de Allah sizi sevdiği için o duayı kabul etmiyor. Çünkü o kişiyle evlendiğinizde hayatınız zindan olabilir. Allah bu duayı kabul etmemekle aslında size merhamet ediyor. Dolayısıyla bazı duaların kabul olmamasının nedeni de sizin yararınıza olabilir. Eğer Allah'a güveniyorsanız kabul olmayan dualarınızda da problem yaşamazsınız. Benim için hayırlı değilmiş demek ki Allah kabul Kabul etmedi ve bana bu konuda yardım etmedi dersiniz. Allah'a doğru dualar ederseniz mutlaka size yardım edecektir. Cevap mutlaka verecektir. Kur'an'da bununla alakalı verilmiş sözler var. Ama doğru dua etmek ve bizim için faydalı olması önemli. Ve onu da hak etmek de önemli bu arada, onu da söyleyeyim. Eğer hak etmiyorsanız Allah size niye yardım etsin? Duanıza inanmıyorsanız, siz yaptığınız duanıza inanmıyorsanız niye size yardım etsin? Az önce tekrarladığım gibi tekrarlayacağım. Yaptığınız duaya mutlaka ve mutlaka inanın ve mutlaka ve mutlaka hayırlısını isteyin. Hayırlı değilse istemeyin. Elçilerin duasından örnekler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinin bir kadından kurtulmak için Yusuf peygamber dua ediyor ve Allah ona yardım ediyor gördüğünüz gibi. Doğru dualar edildiğinde Allah hem Zekeriya'nın hem Yusuf'un ve diğer elçilerin de birçok duasını hemen görebilirsiniz. Allah kabul ediyor. Dolayısıyla kişinin doğru dua etmesi önemli. Ve o kişiye dediğim gibi kabul etmesi için o duaya inanması gerekiyor. Yani düşünün, Yusuf dua ederken şöyle mi yaptı? Rabbim bana yardım et, ama ettiği duaya inanmıyor ki. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Dua ettiğinde mutlaka ve mutlaka Allah'ın yardım edeceğine inanmıştır. Siz de inanın. Şimdi burada mesela geceleri az uyur, seherler, seherlerde vakitlerinde bağışlanma diler. Aralarında isteyenler ve yoksullar için bir pay var. Onlar sabredenlerdir, doğru sözlülerdir, gönülden teslim olanlardır. İnsanlara yardım edenler ve seherlerde bağışlanma dileyenler. Birçok ayetlerde bunlar örnek verilir. Siz nasıl bir Müslümansınız? Dua ediyorsunuz tamam. Ama duanız doğru mu? Ettiğiniz duayı içinizde hissediyor musunuz? Ettiğiniz duaya inanıyor musunuz? Hiç böyle Allah'la alakalı Allah'la aramı düzelteyim, ona daha yakın olayım, onu daha sevdiği bir kul olayım diye bir çabanız var mı? Dua ediyorsunuz da et, duanızı kabul etmeyince belki de kızıyorsunuz. Ama siz Allah'ın istediği gibi bir kul musunuz? Bu soruyu kendinize lütfen sorun. Ee, evet, şurayı da... Bence yapılan en büyük yanlışlardan biri de şu duada yine. Bunu bir yakınım anlatmıştı. Onun ad, anısını sizinle paylaşmak istiyorum. Bir gün e, kocası bir kadındı. Bu akrabam, yakın bir akrabam. Diyor dua ettim diyor Allah'a. Kocamı diyor bana daha mülayim birisi yapsın. Çok sert davranıyor şeklinde dua etmiş. Kocası gerçekten daha sonra eşine karşı çok yumuşak birisi olmuş. Fakat kadın bunu unutmuş. Yani akrabam bunu unutmuş. Gel zaman git zaman bir merdivenden çıkarken hatırlıyor. Aa diyor, ben diyor böyle bir dua etmiştim diyor. Duasını unutmuş. Allah ona bir şekilde hatırlatıyor. Ve kendisi şöyle bir cümle kurmuş. Aynen aktarıyorum. Ben nankör biriyim. Çünkü yaptığı duayı unutmuştu. Allah onun duasını kabul etmiş ve kocasını kendisine karşı daha mülayim birisi yapmış.
İşte insanın yaptığı duayı unutması da böyle bir nankörlük. Neden unuttu kişi? Çünkü yaptığı zaman Allah'ın o duasını kabul edeceğine gereği gibi inanmamıştı. İnansaydı duası kabul olduğunda teşekkür etmesini de bilirdi. Ama yaptığı duaya doğru düzgün inanmadığı için Allah dua ettiğinde de o kişi o yaptığı duayı unuttu. O yüzden bizim unutmamamız için ne yapmamız gerekiyor? Yaptığınız duaya mutlaka inanın ve doğru dualar yapın. Gemiye bindikleri zaman sadece Allah'a yalvarırlar. Dolayısıyla kişinin nasıl ki şuradaki örneği üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Gemiye düşünün, bir uçak düşünün, aşağıya doğru sürekli düşüyor veya batan bir gemi. Nasıl güçlü bir şekilde dua eder o kişi, değil mi? İşte duada böyle bir samimiyet de gerekiyor arkadaşlar. Dua ederken güçlü bir duygu, bir duyumsama ve samimiyet. Yani yaptığımız duayı hissetmeliyiz. Böyle olduğunda inanın Allah'la aranızın daha böyle pekiştiğini, onu daha çok sevdiğinizi, ona daha çok yöneldiğinizi göreceksiniz. Mutlaka bunları yapmaya çalışın arkadaşlar. Hiç vazgeçmeyin. Bugün olmaz, bir yıl sonra olmaz ama eninde sonu aranızın güçlendiğini, Allah'la Allah'a daha güçlü bir şekilde yöneldiğinizi göreceksiniz. Burada da örneğin verilmesi bu şekilde. Allah bunları eleştiriyor. Ama bu kişiler gibi güçlü bir şekilde yönelmemizi bize öğretiyor. Onlar gibi güçlü bir şekilde yönelin Allah'a. Evet arkadaşlar, dua ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. E, toparlayacak olursak, Allah kuluna şah damarından yakındır. Allah'ın dışındakilere dua etmek, onlardan medet ummak şirktir. Allah'a yapılan dualara kişinin inanması gerekir ve yapılan dualarda yakarış dediğimiz, yalvarma dediğimiz Türkçe'de güçlü bir karşılığı olan, duyumsama içeren ve içeriden güçlü bir karşılığı olan bir duyumsama gereklidir. Böyle bir duada Allah inanıyorum kulunun hayrınaysa duasına cevap verecektir. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı, videomu sabredip sonuna kadar izlediğinizden dolayı size çok teşekkür ederim. Selam ve saygılar. Hoşça kalınız.